Well, I'm on a quest for a perfect cup of coffee, a little bit of sugar,
Mynet Çanak Okey, Facebook'ta oynanan en popüler ücretsiz oyunlardan biridir.
maybe
Mynet tarafından geliştirilen oyun tüm Mynet oyunlarında olduğu gibi sosyal ve eğlenceli birçok özelliğe sahiptir.
looking for something bold, rich, and dreamy, sweetened by his simplicity.
Oyun kullanıcılarının seviyelerine göre düzenlenmiş oyun salonları ve odalardan oluşuyor.
Water, just a
Acemiler, muhabbetçiler gibi seviyene uygun odalardan birini seçerek hemen oynamaya başlayabilirsin.
perfect cup of coffee,
Dilersen hemen oyna seçeneğini kullanıp senin için en uygun masayı Mynet Çanak Okey'in bulmasını isteyebilirsin.
daddy who likes it in the morning. Maybe you could make it for me.
Tamamen ücretsiz bir oyun olan Mynet Çanak Okey'de oyuna başlamak için ihtiyacın olan puan her gün hesabına yüklenir. Oyunda amaç çanağı kırıp biriken tüm puanı kazanmaktır. Böylece kısa sürede çok fazla puan kazanarak oyunun en iyi oyuncuları arasında yerini alıp bunun avantajlarından yararlanmaya başlayabilirsin. Arkadaşını masaya çağırma özelliği sayesinde Facebook arkadaşlarınla aynı masada buluşup birlikte okey oynayabilirsin.
Little bit of cream if you're a sweet talking daddy who likes it in the morning. Maybe you could make it for me.
Çanak okey oynaman için bilgisayar başında olman gerekmez. Artık Çanak Okey'i tüm platformlarda oynayabilir. iPhone ve Android uygulamalarıyla Mynet Çanak Okey'i akıllı telefonuna yükleyip istediğin her yerde okey oynayabilirsin. Oyun sırasında rakiplerine ve arkadaşlarına hediyeler gönderebilir, müzik dinleyebilir, özel sohbet ederek yeni arkadaşlıklar kurabilirsin. Tüm Facebook arkadaşların Türkiye'nin en eğlenceli oyunu Mynet Çanak Okey'de buluşuyor. Sen de hemen bu eğlenceye katıl ve Mynet Çanak Okey oynamaya başla.
Perfect cup of coffee, little bit of sugar, little bit of cream. If you're a sweet talking daddy who likes it in the morning, maybe you could make it for me.